Mesela ne yaparlar? Hile-i şeriyye. İşte bu araba kaç para? Bu araba 100 bin lira. Ya bu arabayı ben sana 100 bin liraya nakite satayım. Sen bana tekrar vadeli 150 bin liraya sat. Örneğin. Bu hile-i şeriyeden başka bir şey değildir. Bunu tekstilde iplikçiler yapardı. Yani iplik, bana 10 ton iplik satar mısın? Ondan sonra satarım. Peşin kaç para? 10 milyar. Vadeli ne kadar? 15 milyar. Ha, iplik ortalıkta yok ha. Ben iplikçilik yaptım. İplik yok ortalıkta. Adı var, kendisi yok. Deponda 10 ton iplik var mı? Böyle bakıyor. Var olanı diyorum. Gönder adamın deposuna. Hile-i şeriyye yapma. Sattın mı sen ona? Sattın. Kaça sattın? Vadeli 15 liradan sattın. Gönder adamın deposuna. Adamın deposuna girsin. Adam onu tekrar nakite satacaksa kime satıyorsa satsın. Bak kime satıyorsa satsın. Ama işlem öyle olmuyor iplikçilikte Bursa'da. Ne yapıyor? Ya abi bana 15 ton iplik lazım. Olur. Tamam. Ama ben bunu satacağım bak ha. Ya al kime satarsan sat demiyor. Tamam. 10 ton iplik kaç para? 10 lira. Vadeli kaç para? 15 lira. İyi, 15 liralık çekleri gönderdi. 10 ton ipliği almış gibi adama 10 lira verdi. Ya kimi aldatıyorsun? Kimi aldatıyorsun? Hile-i şeriyye dedikleri bu. Kimi aldatıyorsun? Veya kuyumcuların yaptıkları var. Adamın sakalı gayet muntazam, güzel, kuyumcu. 5 vakit namazında, abdestinde. Harika. Ya işte bana para lazım. Olur. İyi, 10 tane bilezik verelim sana. Tamam, 10 tane bilezik kaç para? Yine aynı hesap, 10 bin lira. Vadeli kaç para? 15 bin lira. Ama dur. Bileziğin yani sıfırıyla kullanılmışını almak aynı değil. Bir de bilezik kullanılmış oldu. Geriye alırken 10 liradan almadı. Ya 9 liradan aldı. Sen bilezik yok ortalıkta. Rafta var ama. Ortalıkta ama bilezik yok. Oğlum bu faiz. Nasıl faiz? Basbayağı faiz. Biz bunu filanca hocaya sorduk, olur dedi. Olmaz. Olmaz. Bu böyle olmaz. Bu faiz oluyor. Sen altınları adama vereceksin. Adam gidecek. Altınları kime satıyorsa satacak. Ama o zaman olur mu? Öyle olacak.
Adam dolaştıracak piyasaya. Kaç para veriyorsun bu altınlara? Sıfır bak, hiç kullanılmamış. Ne oldu? İşte filanca kuyumcudan aldım ben, vadeli aldım, peşine satacağım kardeşim. Sıfır da. Onun alacağı rakamla senin alacağın rakam aynı mı? E değil. E sen kıstırmışsın adamı. Adamın ensesinden değil, boğazından tutmuşsun iyice. Sen bir de oradan kazanıyorsun. Ben faiz deyince de bana düşman oluyorsun. Sonra bunu ben başkalarına da açıklarım kimliğini, kişiliğini diye. Ondan sonra bir de diyorsun ki ben böyle şeyler yapıyorum ama bu aramızda kalsın, sana fetva sordum. Kuyumcularda böyle dolaşır bu. Dövizcilerde de dolaşır böyle. Dövizcilerde. Adam altını tutturamazsa dövizden tutturur. O zaman vadeli döviz satayım sana. Hile-i şeriyye açılınca ben piyasadaki hile-i şeriyeleri söyleyeyim. Dolar. Ulan dolar vadeli satılır mı? Aklın mantığın var mı senin? Vadeli satıyor. Kaç para dolar şimdi? 18,5 lira. Vadeli kaç para? Ben 5 ay vadeli vereceğim. 5 ay vadeli ise 20 lira. Nasıl? Bas be. Devlet de aynısını yapıyor şimdi. TOKİ'ninkinin faiz değil diye fetvayı aldılar ama bunun fetvasını aldılar mı bilmiyorum. Tabii TOKİ'nin fetvasını almışlar Diyanet'ten. Diyanet'in bu konuda açıklaması var. Tabii bazı üniversite ilahiyat hukukçularının da bu konuda fetvaları var. TOKİ faizi faizden sayılmıyor.